Vahşi Batı deyince dünya üzerinde Arthur Morgan akla geliyorken bizim aklımıza Cem Yılmaz geliyor. Aklımız, bulantımız, her şeyimiz Yahşi Batılarla değiştirilmiş, kovboy filmlerimle entegre edilmişken bütün bu tarz eskiye dönük dizilerin hepsinde kullanılan, en azından Thomas Shelby taktığı zaman taşak veren bu şapka bana neden köydeki muhtara benzettirdiğini bile anlamadım abi. Saman çöpünü bulamadım, kürdanla geldim, doğru şapkayı bulamadım, yanlış adamla geldim ama en sonunda bu sezonu da getirdik abi. An itibariyle şu anda Clash of Clans yeni sezonunda özellikle R D R'ci tayfa için bir sezon geliyor. Arka planlarıyla, skinleriyle tam bir vahşi batı kovboyculuğu seven tiplerdenseniz abi. Bu sezonla ilgili yapacağımız bütün bu skinleri değerlendirmemize ve altın bilet alınır mı alınmaz mı bölüm videomuza hoş geldiniz diyebilirim. İsterseniz tüm bu işleri daha da fazla uzatmayıp boş yapmayalım abi. Direkt videomuza geçelim. Elinize götünüze sağlık. Let's go. Sevgili kolsuz kardeşlerim, yeni sezonumuz Vahşi Batı koruyucuyla birlikte karşımıza çıktı abi. Bu sezon içerisindeki altın bilette yine klasiğinden her şeyle dolu dolu, herhangi bir şekilde süs getirdiklerinden dolayı bir tane kitaptan vesaire götürmemişler abi. Kulaklıklarımızı takıyoruz ve sesini soluğunu bir dinliyoruz skinimizin. Tıkladık yeni dedemize. Dedemizin geliş animasyonlarında iskeleti havadan uçuruyor, bir şeyler yapıyor. Elinde büyülü bir asası var. Suratındaki gözlükler, üstündeki kıyafetler, şapkalar, elindeki sopa birbiriyle birazcık çelişen, birazcık tuhaf bir adam olmuş. Vahşi Batı denildiğinde biliyorsunuz abi ilk akla gelenler altı patlardır amına koyayım. Bu adam şimdi elinde gelmiş asayla vesaire o zamanların büyücülerini mi anlatmaya çalışmış bilmiyorum. Genel durumda da Vahşi Batı'nın sek erkeklerindense böyle tipini siktiğim mor ve pembelerin aşina olunduğu bir skinle gelinmiş. Üzerindeki kıyafetler ortalamanın üzerinde, şapkası gayet güzel. Bu tarzdaki gelen koruyucu skinlerini ya da altın bilet skinlerini her zaman biz şöyle değerlendirdik. Kardeşim dedik, bu skin önceki altın biletlere göre nasıl ya da bu skin koruyucu skinleri içerisinde nasıl tarzını değerlendireceğiz. Eğer ki altın bilet içerisinde diğerlerine bakarsak ortalamalarda ya da ortalamaların üzerinde olduğunu söyleyebiliriz abi. Çünkü hatırlarsanız geçen aylarda gelen tiplerden işte uzay kraliçe falan vardı ya da önceki zamanlarda gelenlerde satranç kraliçesi vardı. Hadi bunu da siktir et, işte futbol şampiyonları vardı, ejderha şampiyonları vardı. Şimdi bunlara bakınca bir de gidip de altın bilettekinin tipine bakınca aslında ortalamalarda olduğunu söyleyebiliriz abi. Çok rahat şunu da söyleyeyim. Bu altın bilette gelmemiş olsaydı, yani bu kadar ödülün içerisinde skin verilmemiş olsaydı, harici bir şekilde mağazaya düşse seksen almam abi. O kadar da hoşuma da gitmedi. Maalesef ki beni büyülemedi. Ben setin diğer kostümlerini, diğer skinlerini gördüm. Bu video içerisinde sizlere oynanış kısmında göstermeye çalışacağım abi ama genel durumda şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. En kötüsü koruyucuydu abi, haberiniz olsun. Şimdi biz bu videonun içerisinde zaten koruyucu skinini alacağız. Altın bileti aktifleştireceğiz. Profildeki duruşuna bakacağız. Elimizdeki ganimeti harcayacağız ve bütün seti bir daha değerlendireceğiz abi. Şimdi bu kısımda direkt aylardır sponsorumuz olan kardeşimiz B T K Game'e gireceğiz. Altın bileti iki yüz seksen lira falan vermeyeceğiz. iki yüz on beş liradan çakara çukara alacağız abi. Sizler de bu ayın sezonunu almak isterseniz güzelinden altın biletlerin linkini bırakacağım ben. Oradan direkt gidip altın bilet bölümüne geçersiniz. Almayı bilmeyen yeni alacak dostlarım izlesin. Bilmeyenler için aşağı zaten süreyi bırakacağım. Direkt oraya sarsınlar abi. Hemen verdiğim linkten tıkladın, altın bilet bölümüne geldin. Sepete ekle dedim ve buraya Buraya direkt köy kodunu yazdım. Ben buraya zaten yazmıştım. Bu kısımdan sepete ekle diyorsunuz abi. Sepete git diyorsunuz. Daha sonrasında karşınıza gelen altın bilet Gold Pass bu mu senin köy kodun? Budur diyorsun. Alışverişe tamamla diyorsunuz. Burada size soruyor neyle ödemek istiyorsun? Ben cüzdanımdaki parayla ödemek istiyorum dedim. Sözleşmeyi okudum aynen falan filan kabul ediyorum dedim ve alışverişi tamamla dedik abi. Bundan sonrasında sipariş sayfasına sizi otomatik bir şekilde yönlendirecek ve siz buradan profile tıklayıp direkt bu kısımdan siparişlerim diyerek ekranı zaten bu tarafa getirebileceksiniz. Çok kısa bir sürede altın bileti şak diye hemen hesabınıza çekeceksiniz. En son olarak da bu kısımda bekleyeceksiniz. Teslimat aşamasında işleme alındı ve sipariş tamamlandı bölümlerinden sonra altın bilete kavuşacaksınız ucuzundan. Siz her şeyi bitirdiniz. Altın biletinize geldikten sonra değerlendirme bölümü geldi abi. Verdiğiniz yıldızınızı aşağıda kolsuzlar ordusundan bir selam çaktınız, işiniz bitmiştir. En son olarak da oyuna gireceksiniz. Daha sonra altın bileti etkinleştir deyip etkinleştire tıklayacaksınız abi. Yeni gelen Yahşi Batı sezonunun bir altın biletini etkinleştirip eline götüne bakalım. Kısımdan geldik, kostümümüzü aldık, taşla bağışlamışla her şeyi aldık. Hızlandırmaları, araştırmaları, saat kulesi iksirini sattır'a gelmese zaten. Şimdi bu kısma geliyoruz abi, koruyucu dedemize tıklıyoruz ve yeni kostümü buradan seçiyoruz. Oyunun içerisinde şu anda da gördüğünüz gibi dedemiz böyle birazcık hafiften yumuş. Oğlum sakalı olmamış ya. Yani beyler belki çoğu şeyini bir şey söyleyebiliriz ama sakal konusunda dikkat ediyorsanız abi dedem çok belli oluyor. Hani pembeyle mor aman dedesin lan sen, bu kurban bayramı gelmiş. Torunlar yollarını gözler, cami kokan bir dede yerine böylesini yumuşak kokan bir dede bizim için racona terstir abi. Yahşi başta ayağı altında bir şeyler göndermeye çalışmışlar. O zamanın geylerini bu zamanın adamları yapmışlar. Raconun içine sıçmışlar. Genel durumda profil olarak da şöyle girdiğiniz zaman abi yeni gelen koruyucu bu tarzı duruyor. Savaş içerisindeki animasyonlarını diğer bütün kostümlerle birlikte şimdi isterseniz bakalım. Bakalım setin içerisindeki diğer kostümler nasıl duruyor abi, görelim. Let's go. Diğer kostümlerin köy içerisindeki duruşlarını görüyorsunuz abi. Burada bomba kulesi var, gözükmüyor. Kraliçe tarafını böyle altı patlar almış eline, iki tanesinden şapkalarını vuruyor. Barbar kral yarı at yarı eşeğe biniyor. Ulan oğlum şey vardı ya zamanında Tolga Çevik'in boyuzu gösterilerinde at olarak böyle tarz bu tarz şeyler kullanıyorlardı abi. Birazcık ona benzemiş. Kraliyet şampiyonu tarafı da gayet güzel duruyor diyebilirim. Elindeki mızraklarıyla vesaire iş yapmış. Şimdi hemen buradan geldik ve bütün kostümleri test edeceğiz dedik abi. Öncesinde aldığımız koruyucuya bir bakalım. Koruyucuyu attık ve koruyucunun dikkat ediyorsanız abi vuruş animasyonları ve elindeki çıkan asasından hafiften böyle bir kırmızımsı bir tane vuruş var. Böyle klasiğinden vuruyor, anladın mı? Normalden vuruyor. Bunun yanına bir diğer bölgeye hemen bir tane kraliçe atalım abi. Kraliçe tarafına attığımız zaman kraliçe kardeşimizin koyuşunda herhangi bir animasyon yok. Vuruş animasyonlarında da M F gibi vuruyor. Yani bildiğiniz LoL'den çalınmış M F de böyle böyle pata pata iki tane iki tane sıkar. Bu kardeşim de birazcık öyle sıkıyor. Her sıktığında da silahın ucunda böyle bir elektriklenme gibi gözüküyor. Bir ateş gibi değil de. Yeteneği bastığım zaman yanındaki yavruların da hemen hemen hiç değişmediğini de gördük abi. Çok da fazla öyle belirgin olmuyor. Hemen şu kısma geldim, dedim ki bir de The King'imize bakalım. Barbar Kral nasıl? Barbar Kral'ı koydum. Beyler dikkat ediyorsanız koyuş animasyonları hiç yok. Ve Barbar Kral'ın gelişinde vallahi diyorum bak şu ata binip gelmesi yemin ederim bir Barbar Kralı çocuk gibi göstermiş. Bak oğlum bunlar ne lan böyle? Yani at vermişsin de var ya atı verme ya da kralımızı böyle yapma. Mesela kraliçe tarafında güzelinden tabancalar, silahlar böyle güzel kullanılmış. Barbar Kral tarafında yani atla koşmuş, eliyle şaplak atmış. At tarafı biraz olmamış. Lan bildiğin bir kovboy atıyla hayvanlara, savunmalara vurur mu? Vurmaz normalde ama bu vurmuş, anladın mı? Şu kısımdan da yeteneği bastığımızda da küçük barbarcıklarında da herhangi bir değişim yok. Yemin ederim Yahşi Batı bunda büyüttüğüm aklıma gelen aslında olması da gereken hiçbir şey olmamış diyebilirim abi. Deliler gibi R D R oynayan, R D R'yi seven, bu tarzdaki dizi ve filmleri izleyen birisi olarak buradaki gördüğüm Yahşi Batı birazcık olsun uymamış. En böyle olmuş diyebileceğim kişi de Kraliyet Şampiyonudur abi. Kraliyet Şampiyonu gönderdim. Bak Kraliyet Şampiyonu tipine bak. Bir kere şapka tarafından uyuyor. Buradaki etek gibi duruyor, tamam mı? Zaten Kraliyet Şampiyonu gacıdır. O konuda sıkıntı yok ama en azından böyle en böyle Yahşi Batı tarzına uyan biri dersen o durabilir. Yeteneği bastığında klasik kalkanlarını fırlatma muhabbetini yapıyor. Beyler size çok net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Barbar Kral ve Kraliyet Şampiyonu tarafındaki skinlerin duruşları gayet güzel. Yani Yahşi Batı ya da bu tarafa doğru uyuyor ama oyun içerisindeki dikkat ediyorsanız animasyon bölümünde özellikle Barbar Kral çok gıcık duruyor, anladın mı? Çok gıcık. Koruyucu tarafı belki birazcık daha ortalamalarda hadi diyebilirsin. Kraliçe tarafı altı patlar diyebilirsin ama sanki diyorum bu sezonun içinde gelen bu skin setlerinde de öyle aman aman ahım şahım bir şey yok. Hani yine bir büyülü set olmuyor ama yine de bir büyülü setin fiyatına satılabiliyor bunlar. Harmanlamışlar bir şeyler belli olanında olsa da tam anlamıyla istediğim, en azından benim sevdiğim tarzı tam olarak yaklaşmamış abi. Çok daha güzel yapabilirdi. Yapabilecek bir kapasitesi olan bir şirket olduğu için güveniyor insan. Ama Yahşi Batı konseptinin ne bileyim yani arka planı da Oscar Çöllerden'in film dizisi sahneleri gibi birazcık yavan duruyordu. Arka plan tarafını bu videoda gösteremeyeceğiz çünkü buradaki kostümler vesaire zaten oyunun giriş ekranında gözüktüğü için sizlere gösterdim ama öteki taraftaki arka plan oyunun giriş ekranında vesaire yok abi, o yüzden dolayı videonun içine koymadım. En son olarak da bir de koruyucu dedemize şöyle güzelinden bir havadan bakalım abi. Sonuçta altın biletleri çoğumuz alacağız. Skin için almasak bile aldığımız skinin güzel olmasını isteyen tayfadanız. Koruyucu da havadan gönderdiğiniz zaman abi uçuş tarzı da böyle oluyormuş. Biliyorsunuz animasyonlar illaki değişiyor ama bu dedemizin çok da fazla bir şey değişmemiş. Baya baya her şeyle dümdüz bir koruyucu olmuş. Hepsini de şöyle yan yana gönderdiğim zaman abi Barbar Kral tarafının eldiveni, ayakkabısı, bak ne diyorum, kostümün duruş olarak Barbar Kral ve Kraliyet Şampiyonu çok iyi duruyorlar. Ama animasyon tarafına gelindiği zaman Barbar Kral'ın şöyle atla gitmesi hafif komik duruyor ama hafiften de ne bileyim öyle bir tuhaf durmuş oğlum, anladın mı? Ya ne bileyim ben hiçbir zaman Arthur Morgan'ı böyle görmedim ama. <laughs> Yeni gelen tarza birazcık olsun sizlerin sevdasına bağlı. Yahşi Batı'yı fazlasıyla seviyorsanız, küçüklüğünüzü deliler gibi T R T'de izlediyseniz kovboy dizilerini, filmlerini, bunlar hard bir şekilde sizlere hitap edebilir abi. Ama tam anlamıyla gerçek kovboycular varsa burada zaten onlar da az çok bilecektir bunların kovboy tarafının birazcık patladığını. Ölüş animasyonlarını da şöyle gösterelim. Öldüğünde Barbar Kral ağzındaki buğday tanesi, biliyorsunuz ben video başında buğdayı, samanı, çöpü bulamadım. Kürdanla girdim amına koyayım. Bu kardeşim bulmuş, elini başına koymuş. Yemin ederim böyle bizimkiler at yakılır, bu kardeşim neler yapmış bilmiyoruz abi. Diğer taraftan baktığımda kraliyet şampiyonu da bu tarzda duruyor. Ayakta zor duruyor gibi. Yahşi Batı dünyasında neden insanlar içmiş gibi? Öldüklerinde de ölüm animasyonu böyle hani içmiş ama bayılamıyor tarzında göstermişler, bilmiyorum. Diğer tarafta kraliçe de aynı şekilde başını tutuyor. Sankisinden böyle bir at trafiğinde bir kaza gerçekleşmiş Ve at arabaları birbirine girmiş de bunlar da at arabalarından dışarı fırlamış gibiler abi. Bu kısımda da koruyucuya baktığınız zaman havada bile ölmeyi becerememiş, şapkasını düşürmüş. Bir kovboy asla şapkasını düşürmez. Bak ne kraliçe ne kraliyet şampiyonu ne de barbar kral düşürmüştür. Bu pezevenk dedemiz gene düşünmüş, kurban bayramı dememiş, yine yapacağını yapmış abi. Bütün bu kostümlere baktıktan sonrasında da artık bu kısma girip bütün buradaki ganimetimizi harcayabiliriz abi. Yeni gelen sezonumuz Yahşi Batı ile ilgili bütün düşüncelerimizi söyledik. Hard bir şekilde olmasa da kötü de olduğunu düşünmüyoruz abi. En azından yumuşak vari şeyler gelmemiştir. Şahsi fikir futbol tarafından da daha iyidir abi. Bu kısımda gördüğünüz gibi geçen sezonun güzelinden ganimetleri yatmış. Ben her zaman biliyorsunuz abi son bir level'ı kaldıktan sonrasında ya inşaatçı çekici ya da inşaatçı kitabıyla bitiririm. O level'ı beklemem. Onun yerine başka diğer savunmaları falan yükseltme veririm abi. Burada da aynı sisteme bomba kulesinden devam edeceğim. En son olarak da düşman tutturamayan havanları bırakacağım. Köy binası on yedi gelmeden bu hesabı da bitireceğiz. Şimdi beyler elimizde bulunan bütün iksirleri direkt duvarlara basacağız abi. İksir tarafında artık herhangi bir şekilde işimiz kalmadı. Var ama daha bu kısımlarda acelesi olan şeyler değil. yedi milyon gibi bir tane ganimete kadar indik, duvarları bastık. bir milyon daha topladık bu kısımdan. Hemen girdik tekrar bir tane daha duvar basıp bu kısmı sıfırladık abi. otuz bir milyona kadar varan bir de güzelinden altınımız var. Bomba kulesinin maliyeti on bir milyon. Hemen hesapladık dünyanın en iyi matematiğiyle, Einstein zekasıyla. İki tane buradan bastım. Bir tane daha basarsam sikilir miyiz? Bir tane daha basarsak patlama riski çok olduğundan dolayı da başka da basmadık abi. iki üç tane duvar bastık. Haaland bile isyan etti şu duvarların fiyatlarına. Gene de George siklemedi abi. Bu saatten sonra da duvarla ilgili bize bir şey söylemek yakışmaz artık. Geldik buradan da artık köy binası on dört için bomba kulesini yükseltmeye. Bu level'larda yavaş yavaş yükselecek. Hava savunmaları yükseliyor. Hesabımızda güzel güzel toparladık. Yeni sezon altın biletimizi de sponsorumuzla birlikte satın aldık abi. Elimize götümüze sağlık diyelim. Yeni sezonla birlikte biliyorsunuz yarın da ligler başlıyor ve her ay yaptığımız gibi herhangi bir sıkıntı çıkmadığı sürece yedi gün boyunca lig yayınları olacak. Şampiyon ligindeki klanlarımızda deliler gibi tek tek alacağız. Saçma sapan saldırılar yapacağız. Atlayabilirsek rangımızı atlayacağız. Güzel bir şekilde şampiyon bire doğru yolculuğumuzu yapacağız abi. Denk gelirse Klaus'u falan da tokatlarım. Bir iki naviden adamları aradan çıkartırım. Bana güvenin beyler. Yeteri kadar boşumuzu yaptık, sıçtık, batırdık, her şeyi söyledik diye düşünüyorum abi. Elimden geldiği kadar bütün hepsini sizlere gösterdim. Umarım izlerken beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Videonun içerisinde de şundan bahsedeyim. Dostlarım, Kolsuzlar Ordusu giderek büyüyor. Sizlerin sayesinde adım adım ilerliyoruz ama hala kullanıcılar olarak yüzde altmışlara varan izleyip de abone olmayan dostlarım var. Aramızdaki tek bir düğmeyi çok görmeyin. Basın abone olun, çekinmeyin dostlarım. Aramıza katılın ve Kolsuzlar Ordusu'nun bir ferdi olun diyelim. Tekiniz bol, karınız güzel olsun. Hadi kendinize dikkat edin kardeşim. Elinize götünüze sağlık. Let's go.